Ve tahmin edersiniz ki biz Ankaralılar olarak bunu biraz daha fazla merkezde ve çok çok derinden yaşıyoruz. Çünkü olay zaten tam da önümüzde yani gerçekleşti. Yaralılar hala bizlerle, mahkemeler sürekli olarak Ankara'da yapıldığı için biz davaları takip ediyoruz ve o ailelerin hayal kırıklıklarını ama yine de dimdik duruşlarını, IŞİD'çileri davalarda nasıl koruduklarını, bizlerin avukatlarına nasıl davranıldığını birebir sürekli takip ediyoruz. Ve bu bizim içimizi böyle acıtırken bu yaralı arkadaşlarımız, ölen dostlarımızın aileleri buna nasıl dayanıyorlar bilmiyorum ama güçlerinden dolayı her zaman onları takdir ediyorum. O gün o meydanda barış demek istemişti herkes ama bu iktidar her zamanki gibi barışı engellemek istedi. Her zamanki gibi barış isteyenleri katletti. Ama biz bitmedik, bitmeyeceğiz, devam edeceğiz. Kalp kırıklıklarımız, hayal kırıklıklarımız, acılarımız çok derinde olsa da biz devam edeceğiz. Sizlere de burada olduğunuz için teşekkür ediyorum, böyle bir şey düzenlediğiniz için. 10 Ekim'i unutmayacağız asla.